Ve sayın seyirciler, şimdi sizleri Güneydoğu Asya'dan bir ülkeye, Vietnam'a götüreceğiz. Tarihi, bağımsızlık mücadeleleriyle dolu, eşsiz güzellikleri, kilometrelerce uzunluktaki deltası, tarihi ve turistik mekanlarıyla görenleri kendine hayran bırakan bir ülke. İşte TRT Haber muhabiri arkadaşımız Ahmet Akgül'ün izlenimlerini kameraman arkadaşımız Musa Toprak'ın görüntüleriyle şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Birlikte izliyoruz.
Güneydoğu Asya'nın incesi. Resmi adıyla Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti.
Güneydoğu Asya ülkesi Vietnam adı uzun yıllar savaşla ve sömürgeyle anıldı. 101 milyon nüfusa sahip Vietnam, dünyadaki nüfus oranına baktığımız zaman %1,5'a karşılık geliyor. Ülkelerin nüfus sıralamasında ise 16. sırada yer alıyor.
Vietnam toprakları uzun ve dar bir kara parçasından oluşuyor. Çin, Kamboçya ve Tayland'la sınır komşusu. Tarihi direnişlerle dolu Vietnam son 130 senesini özgürlük mücadeleleriyle geçirdi. Kuzey ve Güney Vietnam çekişmesi ise 21 yıl sürdü. Milyonlarca insan bu savaşta hayatlarını kaybetti. Bağımsızlık hareketinin lideri ise Ho Chi Minh, aynı zamanda Vietnam Demokratik Cumhuriyeti'nin ilk başkanı unvanına sahip lider. Ho Chi Minh'in adı ülkenin her yerinde yaşatılıyor. Öyle ki ülkenin en büyük şehri Saigon'da onun adıyla anılıyor.
Vietnam'ın en büyük şehri Ho Chi Minh'de Fransızlardan kalan yönetim binasının hemen önünde Vietnam Savaşı'nın lideri Ho Chi Minh'in heykeli yer alıyor. Yurt dışından gelenler de eski adı Saigon, yeni adıyla Ho Chi Minh'de bu heykelin önünde fotoğraf çektirmeden ayrılmıyor.
Vietnam son dönemde nüfusuna paralel olarak motosiklet kullanımıyla da artış gösteriyor.
Vietnam dünyada nüfusuna oranla en fazla motosiklet kullanımına sahip ülkeler arasında yer alıyor. Yaklaşık 101 milyon nüfusa sahibi Vietnam'da 40 milyon motosiklet kullanıcısı trafikte yer alıyor.
Dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip ülkelerinden biri olan Vietnam'da farklı dini yapılar bulunuyor. Ülkenin %70'i Vietnam halk dinleri olarak bilinen Konfüçyanizm inancına sahip. Vietnam'da 100 bin kadar da Müslüman yaşıyor. Müslümanların yoğun olduğu coğrafya ise ülkenin güneyindeki Anyang bölgesi.
Türkiye'den hayırseverler Vietnam'daki Müslümanlarla gönül köprüsü kurmuş durumda. Bölgedeki pek çok cami ve Kur'an kursu yine Türkler tarafından yaptırıldı. Onlardan biri de Sadaka Taşı Derneği.
Vì vậy chúng tôi đón tiếp Ramadan.
Türkiye'den hayırseverlere bölgemize yaptıkları bağışlar için çok teşekkür ediyoruz. Yıl boyu bir arada çeşitli faaliyetlerle ihtiyaç sahiplerine ulaşıyorlar.
Vietnam, yükselen ekonomisi ve doğal güzellikleriyle cazibe merkezi olmayı sürdürüyor.